Müslüman bir erkek olarak Hristiyan bir kadınla evlenmek istiyorum. Dini nikah yapmama gerek var mıdır? Varsa Hristiyan bir kadına dini nikahın niçin gerekli olduğunu nasıl anlatabilirim?
Şimdi yani dini nikah, dini olmayan nikah diye bir ayrım mesele. Dini nikah dediğimiz Allahü Teala'nın e, bizden istediği evlendirme meselesidir. Mesela Allahü Teala Nur suresinin otuzuncu, otuz üçüncü, otuz ikinci ayetinde şöyle diyor. وَاَنْكِحُوا الْاَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَاِمَائِكُمْ. İçinizde bekar ve dul olanlar, o genellikle bekar diye tercüme edilir ama aslında dullar da oraya girer. İçinizde evli olmayanları evlendirin. Ee, esir olan kadın ve erkeklerden de durumu uygun olanları evlendirin diyor. Ondan sonra evlendirin dediğimiz zaman ne olmuş oluyor? Onların evlenmelerinden bizim haberimiz olması lazım. İnsanlar bilmesi lazım. Yani en az en az üç kişi bilmesi lazım. Tabii iki kişi şahitlik eder, bir, bir kişi de oradan duyar. Şimdi onun için e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şöyle bir şeyi var. Yani e, nikahı ilan edin, isterse def çalarak olsun. Yani insanlar bilsin ki bunlar evlenmiş. Evlendiği bilinirse bitti. Bu dinimize göre nikahtır. İster gidin e, evlendirme dairesinde kıyın, ister başka bir yerde kıyın. Hiç önemli değil. Önemli olan bu insanların evlendiğinin e, şey yapılması, e, başkaları tarafından da bilinmesi, karı kocalığın ilan edilmiş olmasıdır. Yoksa bu dini nikah, yani işte bugün evlen, evlendirme dairesine kıyılan nikah şahitler huzurunda olduğu için dini, dinimize uygun bir nikahtır.